Selamun Aleyküm. Kütüphane Kodlamak eğitim serisinin 14. dersiyle birlikteyiz. Geçen dersimizde biraz daha fonksiyonel bir hale getirmiştik. Class'ımızı artık frame'ler ekleyebilir duruma gelmiştik. Sonuç olarak da böyle bir şekil elde etmiştik. Yine fonksiyonelliği kazandığımız için biraz daha küçüldü yapımız. Şu an hızlı bir şekilde geliştirebilir duruma geleceğiz. Source Tree üzerinden bakarsak projemize log history'den 13. ders için irdelediğimizde olayı 13. ders için baktığımızda yeni, çok basit düzeyde sadece değişkenleri barındıran dframe isimli bir class eklemiştik. Buna ise 4 adet nokta ve bir yükseklik bilgisi eklemiştik. Bunun dışında form 1 tarafında çizdirme ile alakalı eklediğimiz şeyler. Şurası gördüğünüz gibi yorum satırı, burada bir şey yok. Sadece drawing yeni bir dendrogram oluşturuyoruz. İlk başta çizdirme işleminin gerçekleşebilmesi için şu iki noktayı oluşturmuştuk. Şu iki noktayı oluşturmamız gerekiyordu. Hemen şöyle çekeyim. Şu iki nokta bilgisini sol alt ve sağ üst olarak hızlı bir şekilde create start point fonksiyonunu yazarak burada yükseklikle alakalı bir problemimiz vardı. Onu gidermek için pratik bir şekilde çözüm ürettik. Ondan sonra ise yeni bir frame ekledik. Yani şu iki noktayı verdik. Bu iki nokta ve olması gereken yüksekliği söyleyerek çizim işlemini dendrogramımıza bir adet frame eklemiş olduk. Sonra da draw fonksiyonuyla çizme event'ını, çizme olayını tetikleyecek hale getirmiştik. Burada dendrogram class'ımızdaki yaptığımız değişikliklere bakarsak, evet, add frame diye bir fonksiyon ekledik. Create start point diye bir fonksiyon daha ekledik. Bu fonksiyonu biraz daha point oluşturmakla alakalı olduğu için farklı bir yapıya çekeceğiz inşallah. Bunun dışında draw isimli bir fonksiyon ekledik. Tabii bu fonksiyon, şurası biraz karışık gözüküyor ama draw isimli fonksiyon dediğimiz gibi sadece event'ın tetiklenmesini sağladı. Bunun dışında şöyle bakarsak yine bütün frame'leri çizdirebilmek için bir fonksiyon eklemiştik. Çerçeve çiz isimli bir fonksiyonumuz vardı. Bu fonksiyon gördüğünüz gibi şurada silinmiş olan yapıyı icra ediyordu. Biz bu çerçeve çiz fonksiyonunun üst noktaları hesaplaması için hemen şuradan Paint'imize dönersek şu iki noktayı hesaplaması için gerekli olan işlemleri taşımıştık. Nereye? Add frame'e taşımıştık. Bunun dışında kalan ise grafik panel draw line'lar ise, yani çizdirme işlemleri ise burada kalmıştı. Sadece parametre olarak artık sağ sol değil de bir frame objesi aldığını söylemiştik. Bunun dışında ise gördüğünüz gibi panel paint'in içinde kalan iki adet satırımız ve sonradan eklemiş olduğumuz draw isimli satırımız kaldı. Yani 3 adet satır burada yüklü. Bu şekilde bir yapıya dönüştürmüştük. Şu an ne yaptığımızı kısa bir kere daha görmek istersek hemen birkaç frame daha eklemenin nasıl kolay olduğunu, nasıl yapılabildiğini göreceğiz. Oluşturduğumuz yapılar hep bize bunu sağlayacak. Şu an gördüğünüz gibi bir adet frame'e sahibiz. Bunun sonucunda neyimiz var? Şöyle bir frame çizdirebildik. Ve dönüş tipi olarak buradaki noktaya sahiptik. Bunu söylemiştik zaten. Yani bizim yeni bir, mesela şöyle bir şey çizdirmek istesek. Bunu bir kaydedelim. Mesela buradan bir adet yeni frame çizmek istesek. Şu şekilde aşağıdan başlayan. Eklememiz gereken şeyin ne olduğunu biliyoruz artık. Hemen yine farklı bir işaretçiyi kullanırsak şu nokta, bu noktayı ve yüksekliği bilmemiz gerekiyor. Bu noktayı bilmiyoruz. Bunu oluşturmamız gerekecek. Bu noktayı bize söylemişti artık. Yani şuradaki add frame fonksiyonu bize bir nokta dönüyordu. Gördüğünüz gibi. Döndüğü noktanın tipi bir point zaten. Bir nokta dönüyor. Ve biz bunu burada tutuyorduk zaten. Demek ki noktamızın biri, yani sol alt noktamız ne olacak? Frame point 1 olacak. Sağ alt noktayı biz oluşturacağız ve bunu yüksekliğinde vererek ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Hemen ben CTRL X ve CTRL V ile o satırı kopyalayayım, çoğaltayım. Frame point, bunu yine şöyle yapalım. Sol alt 2 olarak isimlendireyim. Buraya da sağ alt diyelim. Sağ alt 2 diyelim yine. Burada üstteki değişkenleri kullanabiliriz ama şu an için kullanmıyorum. Sol altla sağ alt 2'miz var. Tabii şimdi şöyle yapalım.
Biz bir tane frame ekledik. Sol alt 2 frame'ini. Şunu en son kullanacağız. Şöyle yapayım. Şimdi sağ alt 2 denilen noktayı oluşturmamız gerekiyor. Bu ne demek? Eğer 50'ye 0 verdiğimizde, yani şu nokta 50'ye 0 noktasıymış gördüğünüz gibi. Bu nokta 70'e 0 noktasıymış. Ve bu noktayı da biz 90'a 0 noktası diye verebiliriz. O zaman yeni bir nokta oluşturacağız dedik. Yeni bir nokta oluşturduk. 70, 80, 90'a 0 noktası olarak bunu oluşturabiliriz dedik. Yükseklik buradaki 90'a 0 noktası olacak. Peki biz bir de bunu eklememiz lazım. Bu ekledikten sonra şurada oluşan nokta ne olacak? Onu da hemen çizelim. Kırmızı bir boya alıp çizersek. Buradaki nokta ne olacak? Sol alt veya sağ alt olacak. Aslında ben buna yine FP yazayım. Frame point olarak. <clears throat> Ne ekleyeceğiz peki? Sol alt 2 ile sağ alt 2'yi yüksekliği bunun 50 idi. Artık yüksekliğimiz 100 olsun. Yüksekliği 100 olacak şekilde ekleme işlemi gerçekleştireceğiz ve çizdireceğiz. Şu şekli görmeye çalışıyoruz şu an. Peki F5 diyelim. Bu tabii bizle alakalı bir aslında durum değil. Burası gördüğünüz gibi form bir tarafı. Bu tamamen biz kütüphanemizi yazdığımızda kullanıcı bunu nasıl kullanacak la alakalı bilgi vermiş oluyoruz. Şu form 1'e yazdığımız kodların tamamı kütüphanemizi kullanacak kullanıcının yazacağı kodlar olacak. <clears throat> Gördüğünüz gibi artık geliştirilebilir bir yapıya sahibiz. Dendrogram çizmek isteyen kullanıcının bilmesi gereken şey iki adet nokta ki bu durumda ise tek adet nokta ve yüksekliği bilmesi yeterli. Burada aslında create start point'te şu değişkene hiç ihtiyacımız olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü bu zaten sıfır noktası. Yani şu x ekseninde bilinmesi gereken şey x ekseninde hangi noktada olmak istediğimiz. Burası 50, burası 60, burası 90, burası 100 ise ve buradan zaten başlayacaklar çizdirilme işlemine. Bu buradan kaldırılabilir. Gördüğünüz gibi hep sıfır kullanmışız. <clears throat> Şu an tabii bununla ilgilenmeyelim. Frame 3'ü çizdirmek için artık başka işlem yapmıyorum. Burayı da silelim. Point from ref Dursun şu an için. Ona dokunmayalım. Bakalım hemen. Burası zaten designer kısmı. Burada bir işlemimiz yok. Şu an işlemlerimiz tamam. Bu yapıyı oluşturabiliyoruz şu anki yazdığımız kodlar. Peki şuradaki boşluğumuzu da silelim. Gereksiz olan kodlarımızı. Burada ne var diye bakarsak eski frame point'ler vardı. Artık biz frame'leri kullanıcı tarafında oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Panel paint fonksiyonu şu an biraz daha kodlarımızı optimize edelim. Panel point fonksiyonu, evet, panelin çizilmesiyle alakalı olduğu için dendrogram class'ının içinde bulunması normal. Fakat çerçeve çiz fonksiyonu biraz sanki burayla bir alakası yok. Çünkü çerçevenin çizilmesi şeyle alakalı bir durum değil. Dendogramla alakalı bir durum değil. Çünkü her çerçeve aslında kendine has bir demin oluşturmuştuk class'a sahip. O zaman çerçeve çiz fonksiyonunu burada değil de class tarafında olması çok daha ideal olacaktır. Evet, çerçeve çiz fonksiyonunu o zaman alalım. Buraya taşıyalım. Bunun içinde yine sadece draw ismini veriyorum. Çünkü zaten frame'in içinde bir fonksiyon. Tekrardan draw frame dememize gerek yok. Peki burada buna bir frame göndermemize ihtiyaç var mı? Hayır, kendisi zaten bir çerçeve. Yani şuradaki bir listeden bahsediyoruz. Buna tekrardan, burada bu değişkenler zaten var. Tekrardan bunu buraya göndermeye ihtiyacımız yok. Bunu da kaldırıyorum. Peki buradaki frame'ler ne olacak? Onlar da silinecek. Şöyle yapayım. Ctrl F, replace diyelim. Dokümandaki tüm her şeyi boşlukla değiştirelim. Tamam. Şu an print argument events'ı tanımıyor. Hemen orada formu kullanmasını söyleyelim. Onu da tanısın. Güzel. Artık gördüğünüz gibi dendogramın içinde bulunan çerçeve çizme fonksiyonunun aslında dendograma ait olmadığını, çerçevenin çizilmesiyle alakalı olduğunu bildiğimiz için bu fonksiyonun taşıma işlemini gerçekleştirdik. Tabii burada hemen bir hata alıyoruz. Çerçeve çiz fonksiyonu artık yok diyor. Biz de zaten bunu biliyoruz. Yapmak istediğimiz şey ne? Elimizde bir frame var. Yani elimizde bir çerçeve var artık. Bu çerçeve çizimde draw diye bir fonksiyon var. O zaman onu kullanacağız. Hemen çerçeve çiz ismini silelim. Frame bizim şeyimizdi, çerçevemizdi. Nokta diyorum. Draw isimli fonksiyona erişmeye çalıştığımda erişemiyorum. Sebebi bunun Public olmaması. Hemen onu public fonksiyon yaptım. Artık gördüğünüz gibi draw isimli fonksiyona erişebildim. Ve parametre olarak ne alıyor diye baktığımızda zaten bir paint argüman ve kalem aldığını görüyoruz. Şu an bu işlemi gerçekleştirdim. Ne yapıyoruz? Draw fonksiyonuyla. Bu dendogramın draw fonksiyonu. Frame listesinin içindeki bütün frame'leri tek tek çizdirilmesini sağlıyor. Bu da işte gördüğünüz gibi burada tetikleniyor demiştik. Tamam. Peki draw fonksiyonu, bu fonksiyon tamamen şeyle alakalı, dendogramla alakalı. Bunu da kullanıyoruz. Peki burada yükseklik hesapla diye bir fonksiyon vardı. Bu ne ile alakalı? Bu fonksiyon çalışma alanı yükseklikten yüksekliği çıkartan bir fonksiyon. Şu an için burada durmasında bir sıkıntı yok. Çünkü çalışma alanı ile alakalı bir işlem yapıyor. Şimdi burada bırakalım. Create start point diye bir fonksiyonumuz vardı. Bir start point, yani şurada bir nokta oluşturuyordu. Bu fonksiyonun y'sini kullanmadığımızı söylemiştik aslında. Burada hep sıfır parametresi geçiyoruz. Şu an bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Create start point aslında bir point ile alakalı fonksiyonmuş gibi de gözüküyor. Ama bizim şu an kullandığımız bir point class'ımız yok hali hazırda. Yani Microsoft'un kendi class'ını kullanıyoruz. .NET kütüphanesinin sahip olduğu. Kendimize ait bir point'imiz yok. Buna ihtiyaç duyarsak onu da oluşturmamız gerekecek. Hemen devam edelim. Add frame. Evet, frame'ler nereye eklenir? Dendrogram yapısının içine eklenir. O yüzden bu fonksiyona da dokunmamıza gerek yok. Dendogramın oluşturulduğu fonksiyon ise güzel bir şekilde duruyor. Şöyle tekrardan çalıştırırsak gördüğünüz gibi bütün fonksiyonlarımızı güzel bir yerlerine koyduk ve kullanılabilir hale getirdik. Şu an gördüğünüz gibi çalışabilir bir arayüzümüz var. Bir şeyler artık ekleyebiliyoruz. Yani kütüphane olarak kullanılabilecek kıvama gelmeye başladı. Hemen şu designer üzerinden gereksiz olan itemları silelim. Bunları ben şunların tamamını kaldırmak istiyorum. Bir tane panele ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi çizdirme işlemi yapmak için bunu da şu köşeye taşıyorum. Formumu da biraz küçülteceğim. Tekrar çalıştırdığımda Daha temiz bir ekranla karşı karşıyayız. Peki artık şunu yapalım. Programımızı hala test dendrogram projesi içine yazıyorduk. Yani dframe, dendrogram gibi class'larımızı burada oluşturmuştuk. Artık bunu taşıyalım üst tarafa. Yani artık kütüphanemizin içine taşıyalım. Bunun için yapmamız gereken şey, gördüğünüz gibi dendrogramın içinde bulunan tüm yapıyı kopyalayarak öbür tarafa taşıyabileceğimizi düşünüyorum ben. Aslında bunu da tutup buraya atabiliriz. Değiştirmemiz gereken şey namespace olacaktır. Örnek olarak açarsak buradaki şeyi açalım ve bunu sağ tarafa koyarsak gördüğünüz gibi bu dendrogram, drawing dendrogram, yani bizim buradaki projemizin, kütüphane proje, library projemizin içindeki bir dendrogram class'ı iken buradaki ise test drawing'in içindeki bir dendrogram class'ı. Fark ettiyseniz değişiklik olan şey namespace. O zaman şunu yapalım. Her şeyi taşıyalım. Nasıl taşıyacağız? Sürükleyelim ve şurada bir enter'a basarsak iyi olacak. Sürükleyelim ve bırakalım. Tüm yapı bu tarafa geçti. Tabi burada dframe yok bende diyor. Dframe yok, evet. O yüzden dframe'i de taşımamız gerekecek. Bir de şuradan taşıma işlemi gerçekleştirelim. Sürükleyip bırakıyorum. Dframe buraya geldi. Hemen projenin içine de gelmiş mi diye bakayım. Tam kopyalanmış mı? Evet, dframe CS dosyası da tamamen kopyalanmış. Drawing dendrogramın içinde de dframe var, dendrogram var. Öbür tarafta bizim projemizin içinde de dframe ile dendrogram var. O yüzden şu dframe yavaş yavaş gidecektir. Hemen bir niye gitmedi sorusunun cevabı var. Dframe gitmedi çünkü namespace'imiz aynı değil. Yani biz bunu sürükleyerek bıraktık. Ne yapmamız gerekiyordu? Namespace değiştirmemiz gerekiyordu. Namespace'i değiştirir değiştirmez ben gördüğünüz gibi buradaki dframe problemimiz çözülmüş olacak. Tabii buradan projemizi bir derlemeyi denersek, şu an sadece Drawing Dendrogram projesini derliyorum. Hemen hataları görüyorsunuz. Panel değişkeni bende yok diyor. Evet, paneli nasıl kullanıyorduk? Windows Forms'la kullanabiliyorduk. O zaman bunu eklememiz gerekecek. Sistem Windows Forms'un olmadığını söylüyor.
Forms yok çünkü bunun da bir sebebi vardır. Hemen bakalım. Input ve markup var. Burada ise bakalım. Bir de forms var. Hemen sebeplerine bakarsak tabii ki referanslarda olması lazım. Yani refere etmediğiniz bir şeyi tabii ki using'ine ekleyemiyorsunuz. Ne yazık ki o kadar da akıllı değil. Burada peki sistem drawing gördüğünüz gibi var. Burada ise yok. Sistem burada da var, burada da var. Fakat formla alakalı bir gördüğünüz gibi sistem Windows Form isimli bir referans varken burada sistem Windows Forms isimli referans yok. Add reference diyelim. Framework'e gelip Windows Forms'u bulmamız gerekecek. Sistem, Windows ve Forms. Sistem web'ler var, Windows var ve Form var. Bu parametreyi refere ettim. Bu DLL dosyasını referans gösterdim. Şu an using nokta dediğimde Forms'ta gelecektir. Panellerimizi de ekledik. Point ekli değilmiş. Onun için de system drawing eklemem gerekecek. Add reference diyeyim. Yine sisteme gelelim. Bunların hepsini bir seferde ekleyebilirsiniz. Tek tek tıklayabilirsiniz. System data drawing ekleyelim. Bunu da OK dedim. Şu an pointlerin gelmesi gerekir. Using system drawing burada yine yazabiliriz. Pointlerimiz de gitti. Peki tekrardan şu projeyi build edersem biz de dendrogram için isimdeki bütün yapıyı kontrol ettik ve success'ı artık derleyebildi. Test drawing'i de tekrardan build edeyim. Burada hatalar var çünkü artık drawing'i buradan almıştık fark ettiyseniz. Dendrogramın içine sildiydik. Ve bunu da dframe'i de kopyaladık buraya ve ismini de değiştirdik. Artık bunların ikisine ihtiyacımız yok. Silelim. Delete ederek siliyorum. Kesin olarak silmek istediğime eminim diyorum. Şu an gördüğünüz gibi sadece form var. Yani bir kullanıcı bir proje açmış ve içinde sadece bir adet forma sahip. Buraya da bir adet panel koymuş. Programlama kısmına geldiğinde ise yeni bir dendrogram oluşturup bununla işlem yapmaya çalışıyor.
Dendrogramı oluşturamamış. Bunu o zaman oluşturması için ne yapmamız lazım? Nasıl Microsoft kütüphanelerine referans gösterdiysek aynı şekilde burada biz de kendi yazdığımız kütüphaneyi referans göstermemiz gerekiyor. Sağ tıklıyorum. Add reference diyorum. Bu sefer framework'ten değil, project'in içindeki solution'dan kendi library'mi, kendi kütüphanemi refere etmem gerekiyor. Referans olarak seçtim ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi Drawing Dendrogram artık referans gösterildi. Nereye? Bu sağ taraftakilere değil. Yani sağ taraftaki benim Drawing Dendrogram kütüphane. Test Drawing'in içine refere edilmiş oldu. Show potential fixes. Fixleri göster diyor. Yeni bir class oluşturmamı söylüyor. Ben aslında referans gösterdim ama o zaman şöyle yapalım. Bu sefer de using'i elle ekleyelim. Kopyala yapıştır yapmayalım. Using system demeyeceğim. Direkt drawing test drawing geliyor, görüyorsunuz. Drawing dendrogram gelmesi gerekir. Bir kere build edelim. Evet, hatalarımız var. Hemen drawing dendrogram olarak ekleyebiliyor olmamız lazım. O zaman yine namespace'i şöyle kopyalayarak eklemek istersek tekrardan bir build edelim. Evet, drawing dendrogramı namespace'ini ekleyebiliyoruz. Problem değil. Fakat şunu yapamıyoruz. Drawing dendrogram'a nokta koyduğumuzda gelmiyor. Gelmemesinin sebebi hemen D dendrogram'a namespace'e bakarsak bunu public olarak yaparsak, yani içinde bir adet public class'ın olması gerekiyor ki bu Drawing Dendrogram isimli namespace'i ekleyebilsin. Biz de şu an bir adet oluşturmuş olduk. Burada gördüğünüz gibi sadece dendrogram class'ını kullanıyoruz. Yani burada var olan, kütüphanemizin içinde var olan dframe class'ını burada kullanmıyoruz. Kullanıcı arayüzünde öyle bir şeyle etkileşim içinde değil. Şu an çizdirmek istersek hemen start diyelim.
Ve gördüğünüz gibi çizim işlemi gerçekleşiyor. Ne yaptık? Artık kütüphane şekline getirmiş olduk kodlarımızı. Ve kullanıcı artık sadece yeni bir test drawing gibi bir proje oluşturup bizim library'mizi refere edip yapması gereken şey designer kısmında gelip istediği bir alana gelip designer kısmında bir adet panel koyması ve sonra da bizim kütüphanemizi ekleyerek using ile kodlaması gereken kısımları, yani bütün noktaları belirtmesi yeterli oluyor çizimi gerçekleştirmek için. Bu derste de bu kadarlıkla itifa edelim. Önümüzdeki derslerde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.